Arkadaşlar, günün diğer önemli bir haberi saat 18.40'ta yayınlandı KAP üzerinden. Türk Traktör ve Ziraat Makineleri AŞ özel durum açıklaması başlığıyla. Rekabet Kurulu tarafından traktör üretim ve pazarlama sektöründe faaliyet gösteren teşebbüslerin 4054 sayılı Rekabetin Korunması Hakkında Kanunun 4. maddesini ihlal edip etmediklerinin tespitine yönelik olarak şirketimizin de içinde bulunduğu sektördeki birçok şirket nezdinde soruşturma açılması için alınan karar kapsamında soruşturma çalışmaları başlatılmıştır. Bilindiği üzere Rekabet Kurumu tarafından soruşturma açılması, soruşturmaya konu şirketlerin 4054 sayılı kanunu ihlal ettikleri, kanun kapsamında ceza yaptırımı ile karşı karşıya kaldıkları veya kalacakları şeklinde yorumlanamaz. Konu hakkındaki gelişmeler sermaye piyasası mevzuatı çerçevesinde gerektiğinde kamuoyu ile paylaşılacaktır diyor arkadaşlar. Yani her ne kadar böyle söylese de bu araştırmaların neticesinde, yani araştırmalar zaten şüpheler üzerine açıldığı için böyle bir risk olduğunun kabul edilmesi gerekiyor. Ama şimdilik herhangi bir gelişme yok. Yani ceza almadıktan sonra sorun yok zaten. Şimdilik bu haberimizle sona erdiriyoruz. Bu haberimizle sona erdiriyoruz, evet.